Elvan çal çal. Evet evet. Ay ne varmış orada? <gasps> Anam.
Hadi al oynayalım. Hadi gel seninle daha güzel bir şey oynayacağız.
Çok güzel.
Elvan. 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 Elvan.
Yapamıyor musun Elvan?
Aa, burada sahne varmış.
Elvan olmuyor mu Elvan? Merhaba.
Bir de balanın.
Nasılsın annem? Ne yapıyor Elvan? Ay abisi bunlar bul tak mı? Hayır orası değil. Evet orası.
Burası gelin.
Evet.
Ama
Elvan bak abi ne güzel takıyor, gördün mü abi bak. Acaba o neredeymiş?
ben biliyorum onun yerini.
Yukarıda en başta olabilir mi?
Tıt tırıt.
Hayır en başta yukarıda evet.
Bunu da şuraya.
Evet.
Sen de oynayacak mısın?
Elvan oynamak ister misin?
<laughs> Ona parça kalmadı değil. O nerede?
Hadi tak bakalım Elvan.
Hadi hepsini çıkaralım.
Koy.
Takacağız. Hmm, ben bunu alıp şöyle tak.
Koy bakalım.
Stop. Hayır ama beraber takacağız. Hey.